Küçükken bisiklet sürmek her çocuk gibi benim de hayalimdi. Mahalle aralarında büyüklerle yarışıyordum. İçimde hep bir hırs ve yarışma duygusu vardı. Bir gün milli sporcuyla tanıştım ve hayatımın yönü tamamen değişti diyen milli sporcumuz Mustafa Emirhan Taşdemir'i sizlere anlatacağım. Şu an kariyerine Velo Bursa Team Bisiklet Spor Kulübü'nde çalışmalarına devam eden Mustafa ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Hem dağ bisikletinde hem yol bisikletinde Türkiye'yi uluslararası alanlarda temsil etme şansı buldum. Hedefim sadece yarışmak değil, bu bayrağı yurt dışında dalgalandırmak, aynı zamanda gençlere de bir yol açmak, bir ışık olabilmek. Şimdiye kadar birçok yarışta güzel dereceler aldım ama açıkçası benim için başarı sadece madalya veya podyum değil, her gün bir önceki halimden daha iyi olmak. Asıl hedefim ileride Türkiye'yi uluslararası arenada en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Ama en çok bu spora yeni başlayan gençlere oluyor hissini yaşatmak belki de en büyük hayalim bu. Türkiye'de bisiklet sporu son yıllarda biraz daha görünür oldu ama hala gelişmesi gereken birçok alan var. Hem altyapı hem de destek anlamında eksiklerimiz var ama bu beni umutsuz yapmıyor. Çünkü her geçen yıl biraz daha fazla gencin bu spora yöneldiğini görüyorum. Birlikte hareket edebilirsek gerçekten büyük bir şey inşa edebiliriz. Potansiyelimiz çok yüksek.
Gerçekten bisiklet branşı olsun, yarışmak olsun hepimizin hayaliydi eskiden ve Mustafa Emirhan Taşdemir de bu duyguları harika bir şekilde yansıttı bizlere. Ben sporcumuza başarılar diliyorum ve tüm Velo Bursa Team bisiklet ekibine selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.